Kaç anahtarlı değil, kaç ambarlı diye biliriz. Kaç dereden su getirilirse getirilsin, kanmayız. Kaç katırmış, kaç satırmış aldırış etmeyiz. Kaç fırın ekmek gerekirse o kadar yeriz. Kaç yılın başında derler, vazgeçmeyiz. Kılı kaç yarmak gerekirse o kadar ilerleriz. Kaç yaşından sonra olursa olsun sazımızı çalarız. Bir fincan kahvenin kaç yıl hatırı varsa unutmayız. Kaç gün, kaç gece sürse de görürüz güneşi. Kaç yıllık kâni hiç olur mu yani? Biz kim bilir kaç kişiyiz ama biliriz birbirimizi. Bir harf öğretinin kaç yıl gerekirse oluruz kölesi. Akdeniz'in incisinin kırkıncı yılı kutlu olsun.